Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta yine bir mod tanıtımı videosu ile karşınızdayım. Yine belirli modlar indirdim ve bu modlarla ilgili bazı şeyler göstereceğim. Kaynak paketleri kısmına geliyorum ve buradan görmüş olduğunuz gibi modlarımız bu şekilde. Özellikle Şrek modunu da görüyorsunuz. Bir çizgi film mi? Öyle bir şeydi, izlemiştim daha önceden. Ve burada Dragon'la alakalı bir şey indirdim. Umarım çalışıyordur. Umarım işe yarar. Hemen kameramızı birinci şahıs alıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen modumuzdaki bazı şeylere bakabiliriz. Öncelikle size Shrek'i göstermek istiyorum. Duvardan geçiyor. Bir saniye. Bir dakika, ben şuraya bir yere yerleştirsem görürsünüz zaten. Evet arkadaşlar. Konuşuyor görmüş olduğunuz gibi ve ben buna vuramam. Yani zarar veremem arkadaşlar. Zarar görmeyen bir yaratık kendisi. Ayrıca böyle bir yumurta geldi. Bu neden var bilmiyorum. Aa, bir dakika. Köylüye saldıracak. Şurada köylü var. Seni biz keselim. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar burada asa tarzı bir şeyler var. Bunları da incelemek istiyorum açıkçası. Şöyle alıyorum birkaç tanesini. Ve yine konuşuyor. Buna sağ tıkla mı çalıştırıyoruz? Bir şey olmadı. Şunu deneyeceğim. Gerçi bu hani hasar görmüyor ya, bunu da denemeyelim. Şunu da deneyebiliriz. Gel. Bir şey olmuyor ki. Efekt falan da yok. Şuradan görmüş olduğunuz gibi çeşit çeşit maden var. Ayrıyeten bir dakika. Farklı bir çalışma masası gördüm. Ayrıyeten burada madenler falan da var arkadaşlar. Dediğim çalışma masası bu arkadaşlar. Böyle yine eşya yapabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Normal çalışma masasıyla arasındaki farkı acaba ikisi de aynı şekilde mi çalışıyor yoksa bunda başka eşyalar mı yapıyoruz? Mesela burada... Ha, tamam. Neyse. Bunu survival modda görebilirim ancak. Neyse, bunu kırabilirim. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bu arada burada bir şey yaratmıştım. O yüzden burada eşyalar var. Şimdi buradan doğa kısmına geliyorum. Buradan aşağı iniyorum. Aramak istediğim şeylerden biri ejderhaydı. Bu arada bir de şurada bir şey gördüm. Yarasayı neden böyle bir şey yapmış? Bir dakika. Aa evet. Aa, ejderha buymuş. Yarasayı değiştirmişler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani yarasa bize saldırmıyordu. Bu büyük ihtimalle bize saldıracaktır. Önce ben bir dakika. Yemek kısmından. Yemek kısmı. Gapple nerede ya? Bir dakika. Buradan altın elma yazıyorum. Evet, altın elmamız burada. Büyülü altın elma neden yok? Neyse, sıkıntı yok. Şunu bir yiyelim. Bu bana bir saldıracak mı onu deneyeceğim. O yüzden buradan modumu hayatta kalmaya çevirdim. Şimdi bakıyorum. Bir dakika, buraya bir tane spawn edeceğim. Bu arada boyut farkları da varmış. Bazıları küçük çıkıyor. Bakın bu küçücük, bayağı küçük bu arada. Bana da saldırmıyorlar yani. Zararsız yaratık bunlar. Şrek bana bir şey yapar mı acaba? Bir dakika, Şrek. Şrek nereye gittin? Bu arada arkadaşlar o modun... Bak hala konuşuyor. O mod daha şu an beta'da sanırım. Beta yazıyordu çünkü. Daha yapım aşamasında yani. Ha, bir de şu çalışma masasına bir bakalım.
Tıkladım abi. Bir dakika, şunu siliyorum. Yazımı siliyorum. Evet, normal çalışma masası mantığıyla yapılmış. Yani bunda ne yapıyorsan onda da aynısını yapabilirsin. Burada da bir tilkimiz var. Tilkiyi bu arada ben spawn etmedim. Kendisi geldi. Şirek'e bak. Evet arkadaşlar, tekrardan yaratıcı moda geçtim. Bu arada dikkatimi çeken kılıçlardan birkaç tane var. Mesela burada bir sürü kılıç var arkadaşlar. Eğer ki bu kılıçları tek tek test etmemi istiyorsanız videolarda falan, başka videolarda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de burada bir kocaman bir sürü kaç tane ucu var bu kılıcın bilmiyorum ama bunun 300 saldırı hasarı var arkadaşlar. Bakalım burada başka dinozor yumurtası falan var mı? Bakalım. Ama yok gibi duruyor ya. Burada bir şey var. Bir dakika. Papağanı mı acaba kodladılar? Papağan hangisiydi? Evet buydu. Yok, bu somonmuş. Yol gezer Hoglin. Burada bir dakika. Şuraya ben papağan yazacağım. Evet burada. Yanlışlıkla yere blok attım. Hayır, bunu kodlamamışlar. Bu aynı şu an. Bakalım burada inceleyebileceğim bir şey var mı? Burada bir şeyler var. Bunlar eşya yaparken mi kullanılıyor acaba? Bir bakalım. Sanırsam bunlar eşya yapmak için kullanılan şeyler arkadaşlar. Herhangi bir özelliği yok onun dışında. Burada bir de hani yeni gelen özellikler var. Hani biliyorsunuz bunlar sayesinde zırhınıza desen takabiliyorsunuz. Şablon falan bunlar. Ayrıyeten burada mantar falan gördüm. Şu mesela. Ben bunu yere koyabiliyor muyum? Aa bak bir dakika. Yiyebiliyorum. Aa, uçmamı sağladı. Şu an uçuyorum ama çok kısa süreli oldu bu. Başka ne var abi? Bir bakacağım. Bir dakika burada bir dakika. Şu neymiş? Bunlar zaten yenmez. Bunlar eşya yapmak için kullanılan şeylerdir. Onun dışında başka bir mantar türü bir şey var mı? Ona bir bakacağım. Sanırsam burada yok ama yemeklerde bir şey eklenmiş mi oyuna? Bakın burada Sniffer'ın tohumu var. Ha, bir de bir şey deneyeceğim. Papağanlar Sniffer'ın tohumunu yiyor mu acaba? Al bakalım. Aa, yemiyor. Bak. Bütün tohum çeşitleri onu besleyebiliyor fakat bu besleyemiyor. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Hani bilmeyenler varsa, görünüşünü merak edenler varsa. Şurayı kırdım. Buraya fener çiçeği tohumu yerleştirdim, büyüttüm. Büyümüş hali bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla büyüyor mu bilmiyorum. Neyse tamam. Şimdi burayı silebiliriz. Bu arada bu Hexxit'teki o şeye benziyor, çiçeğe benziyor. Bilenler bilir zaten. Şimdi arkadaşlar tekrardan doğa kısmındayım. Buradan yumurtalar kısmına geldim. Şu asalardan birkaç tane de test etmek istiyorum açıkçası. Bir bakalım hani hepsi mi çalışmıyor yani. Şöyle alalım. Şunu da, şunu da. Tamamdır. Aa bak, Ender Pearl atıyormuş bu. Anladım. Bu ne yapıyor? Şu an bana bir efekt verdi. Ne? Ateşe dayanıklılık. Ben buna... Aa, süresi var. Süresi dolmadan bir daha yapamıyorum. Burada bir şey var. Bu neymiş? Evet, bundan çıkardı. Sizi ben bir keseyim şöyle. Zaten çok güçlü bu.
Bak bu kılıçların blok kırma özelliğini hiç sevmiyorum. Normal kılıç kategorisindeki kılıçlar zaten blok kırmıyordu ama şöyle göstereyim size. Zaten bu da kılıç kategorisinde. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama şöyle göstereyim size hemen. Normal bir kılıç bir blok kırmaz arkadaşlar. Hani kıramazsınız. Engelliyor. Ama bu kırıyor, bilmiyorum. Herhalde modla alakalı bir şey. Şimdi arkadaşlar ben şunu denemiş miydim? Bunu şu an denedim ve hiçbir işe yaradığını görmüyorum. Tamamdır. Buradan başka neye bakabiliriz? Onları inceliyorum. Bu arada Nether'a özel bazı burada cevherler var. Onları incelemek istiyorum. Şu sanırım. Bu. Kırmızı olanlar zaten direkt kendini belli ediyor. Burada da var. Burada da var. Bu da ruh kumu içerisinde bir şey sanırım. Şöyle bakalım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu da evet demiştim ya hani ruh kumu içerisinde böyle bir şey oluyor falan filan. Ve son olarak bu. Redstone değil arkadaşlar bu. Bunun ismi Red Diamond. Kırmızı elmas yani. Bu arada zırh çeşitleri içerisinde de farklı şeyler var. Bakın şunlar zaten büyük büyük şeyler. Bunlar bakarız şimdi, giyeriz bakarız. Şöyle tek tek açıyorum arkadaşlar. Ayakkabıları da açtım. Bir de normal baltalarda da varmış. Evet, baltalarda da var. Bu baltaların güçlerini de merak ediyorum. Hızlarını da merak ediyorum. Mesela burada çok dikkatimi çeken ne var? İnceliyorum, bakıyorum. Bunlar nasıl abi? Bunlar farklı bir moddan gelen baltalar diye düşünüyorum. Hani şuradakilerle aynı mod değildir onlar. Şöyle ışık gibi parlayan balta var. 16'ymış. Bu neymiş? Bu 40. 40 saldırı. Hasarı bakıyorum bu arada. 18, 12, 10, 19, 80, 15. Şu baltayı bir deneyebiliriz aslında. Gücünü falan, hani hızını deneyebiliriz. Şurada zaten ağaçlar vesaire var. Şimdi oyun modumu varsayılan o bu arada. Kişisel oyun modu hayatta kalma oldu. Hemen buradan deneyelim. Aa, Shrek var burada da. Aslında çok da hızlı kırmıyor ya. Bir değişiklik görmedim pek. Şöyle çeşit çeşit balta alalım envanterimize. Açtım balta kategorisini. Şimdi şuradan şu kırmızılıyı alıyorum. Bu farklı bir mod zaten. Bu yeşilli bir şey var, onu aldım. Tamam, deneyebiliriz. Hayatta kalmaya alıyorum. Ekranıma geri döndüm ve buradan odun kıracağım birazcık. Şimdi ilk baş bunu deniyorum. Evet, gayet hızlı arkadaşlar. Elmastan hızlı bence bu. Şimdi bu neymiş? Bayağı parlak bir şey işte bu. Bakalım. Bu kırmızılıya göre daha yavaş bu arada. Bak şimdi bunu da dedim. Bunu da deneyelim. Şöyle. Kır abi. Ve bu parlak sarımsı bir şey. Buna bakalım.
Hızları genelde aynı oluyor ya. Çok bir fark görmüyorum arada. Bu morumsu bir şey var. Buna bakalım. Aynı. Bu Netherite'dan sonra bir şey vardı bu. Bunu merak etmiştim. Ortada bir kırmızı nokta var. Aynı aslında, pek bir fark yok. Ve kristal balta. Hepsinin hızları böyle arada böyle çok ufak farklılıklar da olsa aynı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.